Bu oyuna hoş geldiniz. Şu balık yüzlü adama hoş geldiniz. Bugün şu baldiyi 7 nokta çözmeye çalışacağım. Çünkü ben bu oyunda 107 nokta kadar yapacağım ve yaptıktan sonra kesin yeni bir oyuna başlayacağım. Ben şu oyunu ne kadar kazanmaya çalıştığımı biliyorsunuz. Yani bu oyuna kesin oynayanlardan yüzü tekme atmıştır bu telefona. Kesinlikle bence aynen telefona tekme atmışlardır. Çok belli ediyor abi çünkü. Şu göz kırpmaması gerçekten en korkucu bak. İnsanlar kaç saniye gözünü tutuyor? Yani bir dakikada gözünü insanlar kırpamıyormuş. Ama bu sonsuza kadar kırpamıyor. Ya gerçekten bu beni gıcıklattırıyor. Anladın mı yani? Tipe bakar mısın? Yani Baldi'nin sayken gözü birazcık şeye benziyor. Hadi uzatmayalım. Bir dakika oldu. Bap bap. Şimdi bu bize bap yapacak. Bu sonsuz modmuş. Bugün sonsuz modu oynayacağım. Bu şeymiş arkadaşlar. Sonsuza kadar çözüyorsunuz. Hiç sonu olmuyormuş. Selam.
Welcome
Ha, evet. Yine o korkunç Baldi'miz dibimize geldi. Şimdi oyunda amacımız neymiş? Bu oyunda havada saçma olan şeyi dikkatli bakın. Noktalar var. Aa, burada kapı varmış. Ben nereden bileyim? Kapıyı aç.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Notebook. Diğeri. Oo, bu aç.
You need to collect two notebooks before you can use these.
Açılmıyor. Tamam. Tamam, ikna oldum halde adam. Hemen tamam Baldi'cim. Burada bence başkaları da var.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Aa.
Answer the three questions correctly, then you might get something special.
Tamam dur çözelim.
Problem 1.
Birinci.
8 minus 3. I can't believe it. You're incredible. You're doing fantastic. Uh-huh.
Oo, ilk defa bir notebook çözdüm. Huh.
You did great.
Ne oluyor?
Come here and get your prize. A shiny
Ödül verdi. Baldi. Seni öpmek istiyorum. Abi canım Baldi'cim. Canım Baldim. Ne diyor? Koşma, yemek yeme, bla bla. Gerçek.
Problem 1. 1 minus 2.
Aa. Eksi 1.
2, 3, 3, 3, 3. Hayır, Baldi'nin yüzü kendisine bozuldu. Hayır. <laughs> Şaka yaptım. İşte şimdi gerçek korku başlıyor. Chica. İlk defa sen geçtin. Ben buradan geçeceğim. Arkamda değil. Tamam, şu an iyi gidiyorum. Lütfen benim kafamı kırmayın. Hadi şu hız bitsin de buradan geldiği gibi beni tutuklamasın. Telefon var öyle. Telefonu ben bir para vermek istiyorum. Telefon neye yarıyor? Bak en başta şimdi bütün notebookları çözmeye çalışacağım ve şu aptal Baldi'den kurtulmaya çalışacağım. Amacım sadece bu, tamam mı? Başka hiçbir amaç yok. O ne? Bakayım. Ve o siyah olan yerden geçeceğim, tamam mı? Söz veriyorum. Bu ne? Bunu biliyoruz zaten, bu kör ediyor. Bak al sana, kör etti beni. -1 4 7 8. Birden bir şey olmuyor. Bu sonsuz notebook. Ne olacak ki? Aa, Baldi burada. Aa, dur dur dur. Nerede? Bir kapının önüne gelmiş. Haydi görüşürüz. Git ya. Defol. İtolit. Oyun en gıcık eden şeylerden sen. Bıraktı. Abi hızlanmıyor ya bu. Git. Git ya. Git. Ne dedi? Yukarıda bir şey dedi. Korktum ya.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
Ödüm patladı ya, pislik mal. <laughs> Bak çocuğum, uyar tamam mı? Bir cool korkunç bir müzik versen daha mutlu olacağım, biliyor musun? Çünkü bana direkt geldin ve ödüm patladı, tamam mı? Böyle ayıp bir insan sevmiyorum. Öyle insanları sevmiyorum Baldi, anladın mı? Ben öyle insanları hiç sevmiyorum.
Now it's time for everybody's favorite subject.
Woo!
Answer the three questions correctly.
-1.
Ne bileyim ben. Ah, 3, 4. Şu konu. Baldi'nin mutluluğu şu an %0. Şambır bumbur geliyor. Geliyor. Ben koşa koşa geliyorum. Şimdi -7. Ya nasıl yanlış ya? Ya kafamı kıracak bu, biliyorsunuz. Ben de şifreye bakıyorum böyle, eğer bir şifre varsa, çünkü en sonunda bir şifre çıkmıştı. O videoyu da izleyebilirsiniz. Oh, ucuz. Ucuz atlattım Allah. Çok ucuz atlattım. Şu an hiç güvende değilim. Şambır bumbır geliyor. Kesin öleceğiz. Öleceğiz, öleceğiz. Keşke bir TL'm olsaydı ya. İleride bir TL varmış ya. Geçiyorum, tamam. Geçemedim. Dönemedim. Geriye de dönemem artık. Ne yapayım? Ne yapayım? Çok hızlı bu.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
Baldi.
Oh,
Bana 13 yaşındaki sınırları sormasan sevinirim.
house.
Zor sorular soruyor ya. Ben nereden bileyim bunları?
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
15.
Great job. That's right. You're doing fantastic.
Teşekkür ederim. Kolay sorular verdiğin için.
Got it.
Çünkü bana çok zor sorular veriyorsun. O yüzden. Heh, ödülümü ver de şu bir gazoz alayım da senin kafana fırlatayım.
Great. Prize.
Ver.
A shiny
Ver ver ver. Devamını söylemeyecek misin?
Problem 1.
0.
You're doing fantastic.
Bana ne kadar kolay sorular geliyor.
Problem 2.
Dur.
6. You're doing fantastic.
0 eksi 0 eksi 0 eksi 0 eksi 0 eksi.
Problem 3.
Ana! Ne oluyor ya? Oyun iyice kafayı. Bana hiç öyle gelme. Hiç öyle gelme. Ben buradan hemen kaçıyorum. Koşa koşa kaçıyorum ben buradan. Muhtemelen şu anda arkamda bile değil, çok geride kaldı oldu.
Keşke oradan gidip bir gazoz alsaydım ya. Artık sesi gelmiyor. Bu da bir şey. Dur bir dakika. Ben buradan bir gazoz almak istiyorum. Buradan tam bir gazoz alacağım. Hop. Gazoz. Şimdi oradan gelirken ben de bu gazozu fırlatacağım. Koş. Aa. Daha mutluyum. Gel bakalım. Buradan bunu alıyorum. 9 0 13. Abi çok zor ya. Umarım gazoz onu çok ileri ittirdi. Artık gelmesi bile zor. Baldi. Sen en sondasın. O yüzden sana hiç korkmama gerek yok. Korktum. Pislik bana ceza vermeye geliyor. Bak buradan geliyor ya. Ne yapacağım? Baldi'yi gıcık kurtarma, gıcık etme oyunu oldu bu. Yeah. Hadi şimdi görüşürüz. Hemen koş buradan uzaklaş. Gazoz attıktan sonra enerjimiz çok full. Ah! Ne oluyor? <gasps> Oha! Koştum beni görmedi. Şu an çok uzakta. Şu an çok iyi gidiyorum. Umarım çıkmaz önüme. Gir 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 gir. Super time, buraya sakın çok yakın yerlere getirme. Kafanı kırarım. 0. Ya ben nasıl bileyim bunu? 4. Kimmiş bunu? Çok iyi gidiyoruz. 4 notebook çözdük. Oh! Eğer orada Baldi oradan geliyorsa çok iyi. Niye Baldi? Baldi benim burnuma getirme. Baldi'ye sip sip sip. Bir git sip sip sip. Gelme. Ne? 6.
Yürü sen yanlış yaptın diyor. Seni yakalayacağım diyor. Nereden geliyor? Ay, çok hızlı. Allah Ekber. Git. Aman. Neredesin? <laughs> Baldi bana eziyet oldu.
Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
Bana pislik.
Welcome to my schoolhouse. Now it's time for everybody's
Al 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 al. Ne istedin? Benden ne istiyorsun? Yanlış yapıyorum işte. İste al yanlış. Yanlış. Seni yanlışlarla boğacağım Baldi. Sen çok istiyorsun. Al. Al. Ne istiyorsun? Ha? Ha, yanlış yapayım da güçlen. Öyle gelirsin işte ama. Şerefsiz it. İtolit. Sonsuz kilo da. Birazcık yavaş gel. Al şunu abi. Abi geliyor. Geliyor. Bana yavaş olduğunu söyle vallahi. <laughs> Kilidi al elini. O sarı kapıyı kilitleyeceğim de sen öyle kal. Şerefsiz akılsız beyni. Şerefsiz. Eşek. İşte oradan geç. Abi zamanı değil. Lan. Bırak beni. Bırak beni. Bırak beni. Bok herif. İt. <laughs> Video burada bitiyor.
Baldi's Basics in Education and Learning.
Bay bay beyler.